Arkadaşlar, bu M E X borsası ile alakalı bazı püf noktaları veriyorum. Buradan coin alırken mesela diyelim ki örnek veriyorum, şu kategorilere dikkat ediniz. Bakın burada yukarıda ana kategori, inovasyon kategorisi, değerlendirme kategorisi diye şeyler var, bölgeler var. Ee, bu birinci şey. Bu kategorilere dikkat ediniz. M E X borsasında coin alırken dikkat edeceğiniz ikinci şey ise, örneğin bakalım burada gösterebilecek miyim? Ee, mesela diyelim ki şu Pink yazan coin'i almak istiyorsunuz, bastınız. Pinky U S D T yazıyor yukarıda gördüğünüz gibi. Onun yanında böyle küçük kırmızı harfle küçük bir yazıyla S T uyarısı görünüyor bazı coinlerde. Şu an burada hani var mı bilmiyorum. Bakmam lazım. Onu size göstermek istiyorum ama denk gelir mi? Şöyle bakıyorum da ee, keşke olsa şu an göstersem. Hani bakmak lazım. Vardır mutlaka. Yani aklınızda olsun. M E X'ten bir coin alırken örneğin coin'e şöyle tıklayın. Tıkladıktan sonra coin'in adının yazdığı yer mesela M B S U S D T yazıyor ya, onun yanında böyle küçük harfle, kırmızı harfle S T yazıyor. S T uyarısı veriyor. O ne anlama geliyor? İşte bu coin'in kısa süre, kısa süre içerisinde listeden ansızın kaldırılacağı, listeden delist olacağı anlamına geliyor. Yani siz coin aldım, düşükten coin aldım, bu ileride çıkar, belki para kazanırım diye sevinirken bir gün bir açarsınız ki borsayı, coin yok, listede bile yok. O yüzden dolayı bu şeylere dikkat edin. Çok önemli bir şey. Ben bunu yaşadığım için söylüyorum. Örneğin ben buradan M E X borsasından Solidex isminde bir coin almıştım. Borsaya, kripto borsa şeylerine ilk girdiğim zamanlar Solidex ismindeki aldığım bu coin işte seksen beş doksan dolarları görmüştü. Ee, daha sonra on sentlere falan düşmüştü. Hatta daha alttaydı. Düşünün yani seksen doksan dolarlardan on sentlere işte düşmüştü. Belki daha aşağıdaydı. Tam hatırlayamadım. Ben de işte o zaman acemi olduğum için işte bu coin ne kadar düşmüş, bir fırsat diye düşünerek bunu almıştım. Ee, alırken de hiç böyle şeyleri bilmiyordum.
Meğersem coin'in isminin yanında e, küçük kırmızı harflerle S T yazıyormuş. Tabii ben o zaman acemi olduğum için bilmiyordum böyle şeyleri. Bir gün baktım işte e, borsaya gireyim acaba yükselmiş mi param diye bakayım dedim. Allah'tan çok büyük para atmamıştım buraya. O coin'i. İşte arama motoruna yazıyorum yazıyorum coin'in adı yok. Arıyorum bakıyorum nerede bu diye yok. Sonra şüphelenmeye başladım. Ve araştırdım ki o coin'in yanındaki işte o küçük S T yazısı e, bu coin'in e, liste dışı bırakılacağını anlamına geliyormuş. Baktım coin delist olmuş. Benim oradaki küçük bir meblağydı ama olsun, o para gitti. Ee, ve insanlar gerçekten de bilmeden alabiliyormuş demek. Yani acemilik zamanlarında, hiç bilmediği zamanlarda alabiliyor. Bir de arkadaşlar buradan coin alırken şuna dikkat edin. Mesela diyelim ki e, şu coin'i almak istiyorsunuz. Diyelim ki bu coin'i almak istiyorsunuz. Hemen alt tuşuna bastığınız zaman işte böyle bir ekran geliyor. Çok dikkat edin. Şu e, üst tarafta orada bazen mavi yazıyla işte bu coin yirmi gün sonra değerlendirme bölgesine taşınacaktır diye bir uyarı veriyor. Ama siz alırken bunu gözden kaçırabiliyorsunuz. Yani e, ilk defa borsaya girmiş, ben sürekli böyle coinlere bakıyorum, size göstermek istiyorum şu an var mı diye. İlk defa coin alacak arkadaşlar yani bu tongaya düşebiliyor. Mutlaka coin'in adının yer aldığı yerdeki e, o küçük kırmızı e, şey var mı yok mu diye ona bakın. Uyarı işareti, S T uyarısı. Bir de e, böyle diyelim ki bastığınız zaman e, şöyle göstereyim. Bastığınız zaman işte şöyle al ya da sat tuşuna bastığınız zaman şu yukarı bölgelerde bir yerde böyle mavi yazıyla işte değerlendirme kategorisine alınacaktır ya da delist olacaktır diye bir şey yazar. Onlara mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Yani e, özellikle bu M E X C borsasında coin alırken mutlaka ekranda incelemeyi iyi yapın. İyi yapmazsanız e, bakıyorum şöyle göstereyim diye de denk gelmedi şimdiye kadar hiç. Bir de bu M E X C borsası ile ilgili bir şey söyleyeceğim. E, şu daha fazla daha yazan yerden oraya basın. Oradan sonra aşağı inin. Bakın burada duyurular diye bir şey yazıyor. Bu duyurulara basın.
Sonra bu duyurulardan işte bakın burada e, kripto listeden çıkartma diye bir seçenek var. Burayı her gün kontrol edin arkadaşlar. Her gün. Her gün burayı kontrol edin. Her gün kontrol edin ki bir katakulliye gelmeyin. Yani şöyle bir şey yapmayın sakın. Ya ben bu coin'i alayım, işte iki yüz sene burada dursun, kesin değerlenir diye düşünmeyin. Her gün kontrol edin. Mesela şunu da yapın. Örneğin Google'a şöyle yazın. M E X borsası borsası e, işte Ağustos ayı Ağustos ayı S T uyarısı olan coinler diye yazalım. Bakalım çıkacak mı? Evet, bakın. Gördünüz mü? S T uyarısına ilişkin böyle bir şey bulduk. Hemen bakalım ne çıkacak. Bakın diyor ki M E X borsasında S T uyarısı altında olan coinler. Yani Ağustos ayında bu coinler arkadaşlar ne olacakmış? Delist edilecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi düşünün, bunlardan bir tanesini aldıysa elemanın bir tanesi, bu S T uyarısının ne olduğunu da bilmiyorsa, çünkü bu S T uyarısını böyle çok küçük harfle yazıyor arkadaşlar. Onu da bilmiyorsa aldığı coin liste dışı kalır. Bakın bu coinler Ağustos ayında e, M E X borsasında delist olacak coinlermiş. Mesela bunlardan alan vardıysa, onu da bilmiyorsa geçmiş olsun. Dikkat edin bunlara işte.